Bugün sizlerle çok lezzetli badem unundan bir kek yapacağız. O köpüğü karıştırmazsak eğer lezzette çok güzel bir kıvam verecek.
Zeynep saçları mükemmel gözüküyor.
Oy. Yönetmenden iltifat geldi. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli badem unundan bir kek yapacağız. Badem ununu nereden temin ederim, nasıl yaparım diyenler varsa bir önceki videoda şuraya basarsanız göreceğiniz yerde badem unu ve badem sütü yapmıştık. Oradan yaptığımız unla şimdi bu keki yapacağız. İlk işlem benmari usulü tereyağı ve çikolatayı eritmek. Bu ikili beraber eriyecek. Şöyle yumurtanın sarısıyla beyazını ayırmıştık. Sarısıyla şekeri güzelce çırpıyoruz. İyice beyaz olana kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Yumurtanın sarısı ve şekeri tam olarak şu kıvama geldiğinde durabiliriz ve 200 gram olan badem unumuzu ekleyebiliriz. Şimdi çikolatamın erimesine çok az kalmışken fırınımızın 180 derece ayarını yapalım. Evet, ocağımızın altını kapattık. Çünkü çikolatalı sosumuz az önce hazırladığımız badem unlu karışımın içinde buluşmaya hazır. Kek hamurumuzun harcı hazır. Şimdi onu böyle pufidik pufidik, yumuşacık yapacak olan yumurtanın beyazını köpük kıvamına getirip ikisini karıştıracağız. Sıra geldi son bölüme. Son bölüme gelirken Zeynep de uyanmış. Günaydın Zeynep'ciğim. Yoğurdum bitecek. Şimdi köpük yapacağız. Hızlıca yumurtanın beyazlarını şöyle alıyoruz ve iyice güzelce köpürsün diye şöyle bir çimdik tuz atıyoruz ve kapatıyoruz. Haydi bakalım. Çevir.
Evet, tam olarak istediğimiz kıvam bu. Şimdi bunu fold etmek denilen kıvamda yavaş yavaş bir önceki karışıma ekleyeceğiz. Bu yumurtanın beyazlarını eklerken aslında püf noktası çok fazla karıştırmamak. Yani o köpüğü karıştırmazsak eğer bize lezzette çok güzel bir kıvam verecek. Değil mi Zeynep? Pofidik kıvamı. Onun adı pofidik kıvamı bu evde. Ben bunu dikdörtgen kalıpta seviyorum. Şeklini daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki bu sizin elinizde, sizin zevkinizde ne olduğuna göre değişir. Tarifimiz aynı olduktan sonra hepsi aynı yere çıkacak. Şimdi şu havasını da iyice alalım. Biz fırına gidiyoruz. Bu videoda sizlere daha önceki videolarımda yaptığım badem unundan çok lezzetli bir kek yaptım. Bu keki mutlaka denemelisiniz. Hem görseli çok güzel hem de sağlık açısından beyaz unun yerine badem unu tercih ettiğimiz için daha keyifle, daha hafif bir şekilde yiyebiliriz. Tarifimizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de eğer farklı unlar kullanarak değişik tarifler yapıyorsanız lütfen yorumlar tarafına bırakın, bana da fikir olsun. Belki ben de esinlenerek bir sonraki tariflerimi oluştururum. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.